It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, şöyle bir kaçayım önce. Benzin, anahtar hepsini buldum.
Anahtar yok. Bak su.
O ne ya? Senin topladığın her şey su mu oluyor katilken? He? Evet.
Anahtar alamadım ya.
Ee, anahtarımızı koyalım. Bakalım ne çıkacak. Evet. Maske çıktı. Maske zaten vardı bende oğlum.
Maske kaç tane oldu sende?
Bakayım. Daha üç tane falan olmuştur.
Bir tane.
Neyse. Evet. Benim en sevdiğim.
Siren kafası.
Yalnız kendi seçemiyor musun katil olarak?
Hayır, Rati'nin bu. Salak. Hah, bu senin.
Hayır, Bayrati diye biri değil. Mal o e, ayarlama sırası. Öyle bir şey yani. E, evet. Aa! Bacağım kırıldı.
Bir fakir.
Bacağım bacağım kırıldı bacağım.
Bakalım kim katil olacak.
Ben ben alacağım. Allah rızası için ben alamam. Senin kafana.
Sosis olur.
Neyse.
So.
Abi Night School var sen? Hayır.
Flipa flipa.
Var ya, Night School olsaydı arkadaşlar ben bir ara Sling Slasher'ı öyle bir mal etmiştim ki keşke videosu elimde olsaydı. Değil mi?
Ben loot toplamam lazım.
Videosu elimde olsaydı gösterirdim. Nice. Nice yani. Mükemmeldi, öyle söyleyeyim size. Bu arada kanalımın ilk vid Aa, anahtar buldum. Çok çiçeğimde çok dal var diğerlerinde.
Nerede? Nerede? Nerede?
Hop hop hop. O ortaya gel.
Ha?
Ortaya gel. Sling Slasher'ın yanına gel. Adam A F K. Hop, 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 hop. Allah! Adam oyuna gel. Aferin lan kız. Sakız. Kız sakız. Gelme lan.
Ben de roket buldum.
Hış. Hış. Gelme. Kız! Sen beni kurtardın, ben de seni kız.
Anahtar nerede? Anahtar nerede?
Adam geliyor adam. Katil var. Dur gel.
Roket o odada.
Aferin sana. Bu odadan da bir loot topluyor.
Anahtar?
Gel.
Neredesin?
Neredesin? Aa, Sling Slasher burada.
Vurdum sana.
Hayır. Odanın kapısı. Vurma! Vurma senin kafana.
Çık Slick Slasher. Çıkmıyor mu oraya?
Çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Ay!
Gel ileri.
Oğlum oyun laga girdi. Ay, çıkamıyorum. Yürüyemiyorum lan. Oğlum. Ah! Kurtar. <laughs> Kaç. Kaç. Kaç kaç. Aa! Önüne çıktım adamın. Abi şimdi bok yedin mülayim. Şimdi bok yedin mülayim.
Nerede anahtar?
Dur bulacağım bulacağım dur bekle. Şimdi bok yedin mülayim abi.
Telif yiyeceğim. <laughs>
Ya ne telifi ya. Bok yedin mülayim abi.
Hop. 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 Hop.
Aa, giremiyorum.
Ya abi bu kafaları ye.
Ee, Muhittin abi. Muhittin abi. Bana bir çay at abicim.
Muhittin abi, Muhittin abi, Muhittin abi, Muhittin abi.
Adamı mal ettik ya.
<laughs> Hu hu.
Ben kanalizasyonda çekiç buldum ama alamıyorum. Evet, çok nice bir şey. Çok mükemmel bir hareket oyunu yapıyorum.
Bana vurdu.
Geliyorum. Muhittin abi. Ne yapıyorsun?
Teşekkürler Muhittin abi.
Beş. Oha! İsmail videodan izlersin. Adam bana bir koydu iki iki altmış iki seksen kaç seksen uçtum bilmiyorum.
<laughs> Adam malı.
Evet arkadaşlar, Game Pass'lerde böyle gördüğünüz gibi yani Robux'u değil. Yani Robux'u da alabiliyorsunuz. bin iki yüz Robux gördüğünüz gibi. Game'le alırsanız bin yüz doksan gem.
Muhittin abi. Muhittin abi.
Bu da arkadaşlar üç killer birden seçilme. Bu double jump kurtulmak için Legendary V I P, Epic Kimse.
Muhittin abi. Muhittin abi.
Bizim amacımız Legendary şey V I P, efsane V I P.
Geliyor.
Ee, bu arada trade var. Dur bir kabul edelim, evet kızım.
Muhittin abi. Muhittin abi.
Yani kızın inventory'si iyi.
Vurdu.
Şimdi sana dur.
Gel.
Sana bunu atarım abicim.
Adam.
Bunu atarım.
Helal olsun be size.
Bunu atarım. Bir tane de katil atalım. Ne atalım? Siren kafa.
Siren kafa bana at.
Dur.
Siren kafa bana at.
Siren kafayı sana atarım, bekle. Eee bulursun canım. Bulursun. Dur nefesini çıkarayım. Şimdi kankam. Bye bye. Bye bye.
Nerede anahtar?
I see you.
Anahtar nerede?
Elisa Melek.
Aa orada orada.
Ne?
Anahtarın yakınındasın şu an sanırım. Ver ver. Ver bulayım. Neyse boş ver, kaç. Run. Run. Bak şimdi. Muhittin abi. Dur şunu alalım şöyle. Ne yapıyorsun Muhittin abi? Evet. Lan. Oğlum kendin zıplama ya. Al sandık kazandım.
Aa, sandık.
Gir. Girdik.
Ben de giyeyim. Aha ben açamıyorum.
Muhittin abi sana trade atıyorum. Attım. Ne istiyordun sen?
Siren kafa atıyor sana.
Al.
Hey!
Atayım mı? Evet. Bir adet tren kafa sana hediyem olsun. Bu da benden sana hediye.
Siren kafa.
E, kaç dakika olmuş bizim videomuz?
Masked Mystery.
Bir dakika.
Sende var mı?
Evet, video yedi dakika olmuş yalnız. Bir tur, bir tur daha atamayız sanırım.
Atarım atarım. Atarız lan.
Video çok uzun olmasın diye uğraşıyorum da sen yani dünden hazırsın. La oğlum mikrofonu kırdın. Mikrofon kırıldı.
Şuraya patırıyor.
Ya senin kafanı şimdi. Mikrofon kırıldı, mikrofon.
Survivor Double Jump Legendary yaptım.
YouTube'a mikrofonsuz devam edeceğim. Ama nasıl?
Tabii ki de yazarak. Kulaklara dikkat. Evet. Kulaklara dikkat.
Aha! Hadi mola edelim. <laughs>
Aa, Night School mu bu harita? Ama ya.
Anamı koymayı unuttum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Gel yanıma, videoyu bitiriyorum. Gel lan yanıma.
Neredesin? Buradayım.
Gel lan Muhittin.
Bak drone uçuyor yanımda.
Dur yan yan.
Yuuu.
Şöyle yanıma gelsene oğlum Muhittin'cim.
Drone uçsun abi. Gördüğünüz gibi drone'um havada uçuşuyor. Dur bir dur bir. Bitirme.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Dur bir.
Takipte kalmayı unutmayın.
Eğer daha fazla böyle güzel videonun gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone. Ben niye öyle konuştum? Eğer daha fazla böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.